Merhaba değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet Cumanoğlu. Bu videoda profesyonel bir ilişki koçu olarak ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkeklerin dört işaretinden bahsedeceğim. Seven ve sevmeyen erkekler konusunda kanalımda birçok video var arkadaşlar. Fakat konu ciddiymiş gibi gözükme durumu olunca erkekler tarafından çok kolay bir şekilde kandırılabiliyorsunuz. Hatta yıllarca kendisiyle oyun oynandığını bilmeyen kadınlar büyük bir hayal kırıklığı da yaşayabiliyorlar. Bu durumun önüne geçmek için bu videoda söyleyeceklerimi can kulağıyla dinleyin ve dört maddenin tamamı hayatınızdaki erkekte varsa çok temkinli olun. Değerli arkadaşlarım, bazı maddeler dönemsel olarak yaşadığınız olaylara göre erkekte varmış gibi gözükebilir. Bu yüzden tüm maddeleri dinlemeden tek bir maddeye göre değerlendirme yapmayın lütfen. Hiç vakit kaybetmeden ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkeklerin dört işaretine geçmek istiyorum. Birinci maddemiz, ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkekler sürekli bir beklenti halindedirler. Fakat siz bir beklenti durumuna girdiğinizde konuyu değiştirir ya da tartışma çıkarırlar. Değerli arkadaşlarım, bu konu ilişkide tek taraflılık olduğunu gösteren önemli ayrıntılardan biridir. Ve erkeğin tüm istekleri yerine geldiği halde bu konuda benzer istekleri dile getirdiğiniz anda asla net bir tavır sergilemez. Diyelim ki olay ciddiyete geldiğinde, ailelerin tanışmasına dair bir konu açıldığında erkek bunu ya sürekli bahaneler bularak öteleyecek ya da tartışma çıkararak olayın ciddiyete gitmesine mani olacaktır. Bazı erkekler ciddi olmadıkları kadını asla ailesiyle tanıştırmazlar. Ama bazıları tüm kız arkadaşlarını ailesiyle tanıştırabilirler. Bu safhada erkeğin geçmişine dair bilgilere ulaşabilmek çok önemlidir. Bu soruları erkeğe sormak da çok yanlış olacaktır. Çünkü size duymanızı istediği şeyler söyleme olasılığı da fazladır. Bu yüzden sizi ailesiyle tanıştıran bir erkek asla sizin ailenizle tanışmak için bir adım atmıyorsa burada bir durup düşünmek gerekiyor. Hele ki zaten geçmişinde tüm kız arkadaşlarını ailesiyle tanıştıran bir erkekle karşı karşıya kalıp da beni sevmese ailesiyle tanıştırmazdı diyerek kendinizi motive etmeyin arkadaşlar. Bu konu tamamıyla erkeğin karakteri ve alışkanlıklarıyla da alakalıdır. Böyle bir erkek tipi ya sizi ailesiyle hiç tanıştırmayacaktır ya da seni ailemle tanıştırdım ya, bir sonraki aşamada senin ailenle de tanışırız ama şu an zamanı değil diyerek ailenizle tanışmayı mutlaka reddedecektir ya da erteleyecektir arkadaşlar. Ama genellikle erteleme şeklinde görülür. Yalnız burada şu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Evlilik ya da ciddiyete dair konuları bir erkeğe sürekli sormak gibi hatalara asla düşmeyin. Diğer videolarımda bu konuya ayrıntılı bir şekilde yer vermiştim arkadaşlar. O videolarımı izleyebilirsiniz. Fakat bir kadın olarak ilişkideki tüm heyecanın kaybolmasına neden olmak istemiyorsanız asla bana ne zaman evlilik teklif edeceksin ya da benim ailemle ne zaman tanışacaksın gibi konulara girmeyin. Tabii ki iki üç yıl gibi bir süre geçtikten sonra hala ciddiyete dair bir işaret yoksa burada net tavrınızı koymanız gerekiyor değerli arkadaşlarım. Bu konularda ayrıntılı açıklamalar yaptım. Bir erkek ne zaman evlenmek ister?
Evlilik konuşmadan evlilik istemesini sağlamanın beş yolu videosunda bunları anlattım zaten. Onu da açıklama kısmına ekliyorum, mutlaka izleyin arkadaşlar. Peki bu madde ciddiyeti ölçmek için tek başına yeterli mi? Tabii ki hayır. Kademe kademe çok önemli detaylara geçmek istiyorum arkadaşlar. Geçelim ikinci maddemize. Ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkekler tamamıyla yüzeysel davranırlar ve sorun yaşadığınız zamanlarda yanınızdaymış gibi hareket ederler ama gerçek manada asla yanınızda olmazlar. Sonuçta anlarsınız ki tek amaçları kendi çıkarlarıdır. Değerli arkadaşlarım, bu konuyu çok dikkatli bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Dikkat ettiyseniz yaşadığınız sorunlarda yanınızdaymış gibi hareket ederler dedim. Yani çıkarları karşılansın diye bunu istemeye istemeye de yaparlar. Gözünüze fazlaca batmak istemedikleri için diyelim ki hasta oldunuz, sizi zoru zoruna hastaneye götürürler ve size refakat etmeden oradan bir şekilde ayrılırlar. Buradaki amaçları beni hastaneye niye götürmedin demenizin önüne geçmektir. Böylece siz de ciddi düşündüğünü de bu yolla ispat etmeye çalışırlar ama aslında ciddiyet yoktur. Bu tarz hareketler hep göstermeliktir. Çünkü gerçek bir samimiyet de içermez. Diyelim ki acil bir yardıma ihtiyacınız var. Erkeğin burada tek yaptığı şey size para göndermektir. Kalan tüm işi sizin halletmenizi isteyecektir ve bunun için bahaneler sıralayacaktır. Bir erkek ciddi düşündüğü bir kadın için yüzeysel hareket sergileyemez arkadaşlar. Amacı zaman geçirmek, cinsellik ya da maddiyat olan erkekler bu konuda tutarlı bir duruş sergileyemezler. Bu yüzden belli bir zaman için sizi etkilemeye çalışan erkek mutlaka bu yüzeyselliğini bir şekilde belli edecektir. Ciddi düşünen bir erkek kendini nasıl önemsiyorsa sizi daha fazla önemseyecektir ve sizi kollamaya çalışacaktır. Tabii ki dönemsel olarak yaşanan tartışmalar sonrasında bazı hareketlerinde değişiklikler gözlemlenebilir. Bunu ciddiyetsizliğe yorumlamak gibi bir hataya düşmeyin arkadaşlar. Peki bu madde erkeğin ciddiyetini ölçmek için yeterli mi? Tabii ki hayır. Geçelim üçüncü maddemize. Ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkekler sizin isteklerinize önem veriyormuş gibi davranabilirler ama hiçbir şekilde sizin istediğinizi yapmazlar. Sadece kendi istekleri gerçekleşir. Değerli arkadaşlarım, bazı erkekler ciddi olmadıklarını net bir şekilde söyledikleri halde bu tarz erkekler bunu gizledikleri için anlamanız çok güç hale gelecektir. Bunu anlamanızı sağlayacak bazı örnekler vermek istiyorum. Mesela amacı sadece cinsellik olan ama ciddi görüntüsünde olan erkek dışarıda bir yerlere gitmek isterseniz bunu devamlı olarak öteler ve size vaatler vererek kendi evinde buluşmak ister. Yemekleri hep eve söyler ve bahanesi hayatım gerçekten çok yorgunum, işler çok yoğun, yarın da erken kalkmam lazım tarzında bahaneler bularak isteklerinizi hep öteler ve kendi istediği gibi olmasını sağlar. Tabii ki erkeğin yorgun olduğu ve gerçekten mazeretleri olan zamanlar olabilir.
Bunun sürekli yaşanmasından ve cinsellik harici hiçbir sosyal hayatınızın olmamasından bahsediyorum değerli arkadaşlar. Evlilik öncesi yaşanan cinsellik durumlarında ciddi olan erkeklerin nasıl ciddiyetsiz bir hale geldiğini de evlilik öncesi cinselliğin erkekleri kaçıran dört özelliği videosunda anlattım. Onu da açıklama kısmına ekliyorum. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü o videoda bu maddede anlattığım konularda kafa karışıklığına girmemeniz noktasında önemli ayrıntılar verdim. Bir erkeğin ciddiyken ciddiyetsiz hale gelmesi ayrıdır. Baştan itibaren ciddi olmadığı halde kendini ciddiymiş gibi göstermesi çok ayrıdır. Bu konuda en kritik maddemize geçmek istiyorum. Dördüncü maddemiz. Ciddi olmadığı halde ciddiymiş gibi davranan erkeklerde net bir tavır görmeniz çok zordur. Davranışları günü kurtarmaya yöneliktir ve geleceğe dair sürekli garantiler verirler ama söyledikleri şeyler asla ciddiyete dönüşmez. Değerli arkadaşlarım, ciddi gibi gözüken erkekler sizden çıkarları olduğu sürece hep gayet şirin gözükmeye çalışırlar ve dediklerinize kolay kolay hayır cevabı vermezler ve asla dedikleriniz gerçekleşmez çünkü bu bir stratejidir. Eğer dediklerinize hayır cevabı verirlerse çıkarlarının karşılanmayacağını çok iyi bildikleri için asla aranızı bozacak hamleler yapmazlar. Bu yüzden olumsuz yönde netliklerden uzak dururlar. Olumlu yönde net oldukları konularda ise belirsizlik durumu vardır. Mesela biz ne olacağız dediğinizde hayatım şu an için işlerim gerçekten çok bozuk. İleriki süreçte konuşalım mı bunları? Sen benim hayatımın anlamısın, senle mutlaka evleneceğiz. Ben senden daha çok istiyorum bunu diyerek ucu açık cevaplar vererek gönlünüzü hoş etmeye çalışırlar ve bunu seri bir şekilde yaparlar. Değerli arkadaşlarım, bu söylediğim dört maddenin hepsi hayatınızdaki erkekte varsa size karşı ciddi gibi gözüken ama ciddiyetsiz bir erkekle birliktesiniz demektir. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.